Biz e, bu e, performansı gerçekleştirirken Malatya'da ilk olarak yaptık. Malatya Turgut Özal Üniversitesi olarak. E, süreç ilk başta gündelik malzemelerden, atık malzemelerden kullandığımız bu kumaş parçalarını tekstil e, portresi yaparaktan sürdürülebilirlik kapsamında bir e, performans, grup performans e, sanat etkinliğine dönüştürdük. Bu yüzden dolayı da e, hem müzik eşliğinde e, bir saat süren bir çalışmaydı. Her bir öğrencinin e, hem burada öğrenci renk skalasından tutun, hareketlerden tutun, hem bedensel bir performans, hem e, kompozisyon, hepsini, sanat öğelerinin hepsini bir arada kullanaraktan e, gündelik nesne olan, e, malzeme olan e, kumaş ve iple birlikte hem de eylemsel bir e, performansı kendilerini de kataraktan e, sanat e, sanatsal bir ifadeyle performe ettiler. E, bu şekilde ortaya çıktı aslında. İlk başta bunu tabii ki küçük bir e, eskiz şeklinde yaptılar. Daha sonra büyük alanda de, de, denediler. Böyle bir etkinliğimiz ortaya çıktı.